Karaçay ailesinin gizemli gelini hamile. Rezalet!
Günaydın olmasın o?
Yok, günaydın sabahları normal insanların başına gelen bir şey. Biz sabahları rezil olan insanlarız. Annem nerede ya?
Hastanede. Ne oluyor sana kızım?
Gitsin tabii ya. Gitmişken bir de basın açıklaması yapsın.
Rüyanda mı gördün? Sabah sabah ne basını kızım?
Aha, ben rüyamda basın açıklaması görüyorum çünkü baba. Gözümü haberlerle açtım ya. Bak şuna.
Kız, her yere koymuşlar vallahi. Demin hasta bakıcılar bile bizi işaret edip fısıldaşıyorlardı.
Gizlisi saklısı kalmadı babaanne. Artık herkes öğrenecek.
Ah, o cadı karının gazabı ne olacak acaba? Hoş geldiniz Şeniz Hanım.
Gelinin oyala, yaşlı cadı.
Ee, bebek iyi.
Hmm.
Doktor son bir kez kontrol edecekmiş, sonra da taburcu edecekmiş.
Sen hangi cesaretle ha? Hangi cesaretle karnında benim olanı yok etmeye kalkarsın ha?
Dayanamadım çünkü. Tamam mı? Senin o pislik oğlunun söylediklerine, yaptıklarına ben dayan...
Dayanacaksın. Torunumu sağ salim doğurana kadar dayanacaksın. Başına ne gelirse gelsin dayanacaksın. Yoksa sana yapacaklarım bu karnındaki kıytırık bıçak yarasına benzemez. Seni ellerimle yok ederim. Şimdi gelelim şu küçük magazin oyununa.
Son sonuçları alalım. Ona göre taburcu edeceğiz sizi.
Allah razı olsun doktor bey.
Rica ederim.
Karaçaylıların gelinin annesi bu diyorlar.
Ay hiç de öyle bir havası yok ama.
Ne oldu? Ne dedi doktor? Yüzünü turşu satıyor.
Herkes konuşup duruyor.
Doktora da dedim. Kim çeker hastane odasına fotoğraf?
Ama ne? İyi demişsin.
Ayıptır. Hasta insana yapılır mı hiç? Hastane çalışanlarından biri belli.
Gel sen benimle. Hadi kantin midir nedir? Oraya gidip de bir konuşalım.
Ne kantini? Kızı hayırlısıyla taburcu edeceğiz.
Gel sen gel. Hemşire muayene ediyor. Beni de kovaladılar. Bak şimdi her yerde kızın çarşaf çarşaf fotoğrafı çıktı. E bir oturup konuşalım. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Ha?
O fotoğrafı çeken karşıma çıkmasın. Allah'ından bulsun.
Ben canımın derdindeydim. Odaya kaç kişi girdi çıktı bilmiyorum bile. Sizi görmüşler, muhabbetleri duymuşlar. Ya onlar yetiştirdi herhalde, bilmiyorum.
Canım, senin karşında ağzı açık gözü fersiz annen yok. Sen bak bakalım benim gözümün içine. Evet. Şimdi baştan başla bakalım.
Kendimi güvenceye almak istedim. Düğünsüz, derneksiz, dört duvar arasında Karaçayların geliniyim güya. Ama kimsenin benden haberi yok.
Ha. Ve tabii bebeğe bir şey olsa...
Herkes biliyor artık. Yalanlayacak haliniz yok. Saklayamazsınız beni.
Aptal. Aptal. Tek derdim bu değil mi? Düğün, dernek, gösteriş. O fındıktan küçük, mercimekten hallice aklına düğün dernek hesaplarına kafa yorana kadar Agah'a ve annene bu saçma küçük kazayı nasıl açıklayacaksın hiç düşünmüyorsun mesela, değil mi? Korkma canım. Ben düşündüm.
Taburcu oluyorlar. Çok şükür. Bugünden sonra bambaşka bir hayat olacak artık burada. Ben teyze, sen baba olacaksın. Deliriyorum galiba. İyi değilim. Baksana halime. Babalık testi ortada. Amcam bile kabullenmiş. Ben niye böyleyim? Keşke bana bir şey söylesen. Takıntılı mı davranıyorum? Haksızlık mı yapıyorum? Ben dün gece kardeşime haksızlık mı yaptım? O benim kardeşim. Ne kadar kızsam da, kavga da etsek o benim kardeşim. Neden inanmıyorum ona, neden?
Babalık testine rağmen neden bu evliliğe, senin baba olmana inanamıyorum. Bu köşk beni paranoyak mı yaptı artık? Sana yapılanları öğrendiğimden beri kimseye, öz kardeşime bile güvenemiyor muyum? Aklımdan geçenleri, düşünebildiklerimi bir bilsen, söylediklerimle değil, düşündüklerim bile yüzümün kızarmasına yetiyor.
Ne geçiyormuş aklından?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.